Heh, pastırmalı yumurtalarımız da geldi.
Oh oh oh, mis gibi kokuyor. Hadi kızlar soğutmadan yiyin bakalım.
Hadi size afiyet olsun.
Aa, siz yemiyor musunuz Ali Kemal Bey?
Canım istemiyor.
Hani babaannemleri arayacaktık?
Arayalım.
Şimdi mi?
Evet.
Tamam.
Hadi gel.
Babaannemin cebini mi arayacağız, dedemin mi?
Önce babaannemi ararız, sonra da dedemi ararız.
Tamam.
Biz artık böyle mi olacağız Ali Kemal? Hep burada mı yatacaksın artık? Ben kendim için değil, kızlar için üzülüyorum. Bizimle konuşmuyorlar.